Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Videonun amacı vac banlı hesapta e, neler yapılır onları da göreceğiz hep beraber. Ne yapabiliriz vac ban yiyen bir hesapta. Bu benim eski hesabım arkadaşlar. E, bu arada seyret de benim eski maçlarım gözüküyorsa oradan da e, eski rütbemi de gösteririm. E, çok eski maçlar gözüküyor mu? Ne zamana ait bunlar? iki bin on beş, dokuz Aralık iki bin on beş. Evet. Kötü oynadığım maçlar var. Şunda on yedi kilo aldığım maç. Bu ne? Bu takımca mı kötü oynamışım? Yok, ben benim <laughs> kötü olduğum zamanlara da denk gelmiş. En son zaten e, Mehmet'le falan giriyordu. Hiç tek girmem diyeceğim de bu, bunda galiba tek mi girmişim? Bu arada tak, e, arkadaşlarla girdiğim maçlar nedense e, kaybetmişim. Tek girdiğim maçta da kazanmışım sanırsam, öyle olmuş. Arka arkaya üç maç kazanmışım. En son arkadaşlar Silver dört, Silver dört var mıydı o zaman? Dur, seçkin, seçkindeydim. Galiba Silver seçkindim aynen. Silver üçten seçkine atlanıyordu. Seçkin Silver'dım arkadaşlar. Elit, elit mi seçkin mi hangisi bilmiyorum. Ben pek anlamıyorum o kadar rütbelerden. En son buradaymışım. Bu e, hesap arkadaş e, ya hile açmadım diyor ama arkadaşın eline geçtikten iki hafta sonra vac ban yedi. E, yani ben, benim hesaptan gidiyordu arada işte. O gün de istemişti, verdiğimde vac ban yedi. Bu hesap öyle yani, ben hile kullanmıyorum biliyorsun. Hayatta hileye de karşıyım zaten. O yüzden söyleyeyim. Bu arada rütbe ya he he diyenler için o maçlardan birini açarsam içinde büyük ihtimalle rütbe gözükecektir. Onun S S'sini alırım. Böyle kapak ettirmeyin kendinizi. Envantere bakarım. Yani vac ban hesapta e, şeylere girilmiyor bu arada. E, hile korumalı sistemlere girilmiyor. Rekabetçi galiba silah yarışı falan geçerli. Bakalım, deneyelim şansımızı. E, Glow'umuz falan varmış. Burunsen lambamız varmış. Şöyle en kaliteliden bakarsak e, ben e, demin e, burayı açarken bir, bir şey e, merak ettim. Onu deneyeceğim birazdan. E, büyük tane onu da yaptırmayacak bana. Görevde kullanmış şöyle ejderha kırarımız varmış. En değerli itemimiz olarak. Gerçekten güzelmiş yani. E, değerli baya. İşte arkadaşınıza böyle e, hesabı verecekseniz de içindeki envanteri boşaltıp böyle verin. Bakın çok güzel skinler gidiyor. Bu ne durumu? Savaş görmüş. Savaş görmüşü güzel gözüküyor aslında.
Ben bunun savaş görmüşünü alabilirim. A W P'm e, <laughs> dandik o zamanların, işte o zaman çok zengin değildim. Çıngıraklı yılan A W P'm şu anda. Buymuş yani kullandım A W P. O zaman da P iki bin kullanıyordum. U S B kullanamıyordum ve burada e, Dust ilk, ilk maçım Dust ikideydi ve onu kazanmıştım. Oradan da e, P iki bin solgun sarı bu düşmüştü. Faktör mi bu? Aynen, fabrikadan yeni çıkmış ve e, o zamanlar Revolver kasası yoktu ve e, Dust iki koleksiyonun en iyi e, silahı diyebilirim. En iyi silahı buydu. En üst kademe silahı buydu. Şimdi Revolver kasası çıktıktan sonra e, Revolver solgun sarı da e, Dust iki koleksiyonuna eklenmiş. Onu fark ettim. Yoksa en iyi silah buydu. N G D StatTrak, bunları e, bir tane arkadaş C S G O'yu bıraktıktan sonra bana hediye etmişti. Şu ikisini. Bunlar böyle, bunların StatTrak'lar. O zamanlar işte yok skin satayım falan e, umurumda değildi. Skinleri kullanıyordum sadece. Elime ne geçerse. Bakın yirmi bir kill, on dokuz kill, çok bir şey değil. Şun, şunu da kendim mi almışım? Bu, ha, skin yüklenmedi. Böyle arkadaşlar skinleri burada görüyoruz. Şimdi bir şey deneyeceğim. on tane beyazımız var mı bilmiyorum. Takas kontratı yapabiliyor muyuz? Enteresan değil mi? Hani <laughs> vac ban yenen hesapta takas kontratı yapmaya çalışacağım. Gerçekten enteresan bir şey olacak. İlk denemeye çalıştığım bu. Ha? Bu kontrat ile yapacağınız eşya takası kalıcı olacaktır. Ne oldu? Döndü döndü yaptırmadı herhalde. Aynen. Aynen. Bir daha deneyelim. Gerçekten denemek istediğim şeylerden biri yani. Vac ban hesapta takas kontratı yap yapmaya çalışmak. Bu arada ben takas kontratı videoları da çekerim ileride. Jackpot falan oynarsam fazla item geçerse elime. Evet. Bakın on tane item dönecek dönecek en son kontratı onayla diyeceğim. Ve böyle bug'a girecek. Bir tane takas yapamıyoruz. Evet. Şu, şu anda anladık onu zaten. Hmm, hiçbir şey yapamıyoruz. Gördüğünüz gibi ekipmanlar, bir de şuradan göstereyim böyle. Bunların hepsi maalesef şeye gidiyor. Hmm.
Elde etme değil de kalite, kalite göre sıralanışını gösterdim zaten. Neyse, envantere baktık. Şimdi başka ne yapabiliriz? Buradan e, canlı maçları falan izleyebiliriz. On, onlarlık problem yok gibi düşünüyorum. Hatta kendi maçlarımız var. Buradan rütbemi de göstereceğim S S'sini demiştim. İstatistiklerimize bakalım. Hmm. üç yüz altmış üç tane E D O'muz varmış şimdiye kadar. beş bin dokuz yüz otuz iki round oynamışız. iki bin altı yüz round'ını kazanmışız. Galibiyet yüzdemiz yüzde kırk dört. Ee, atılan mermi yüz altmış bin, yirmi beş binde e, isabetli mermi var. <laughs> İsabet oranı sıfır nokta on altı. Çok isabetli insan değilmişim tabi. Leş, leş sayım altı bin sekiz yüz, dokuz bin beş yüz kez de ölmüşüz. Leş ölüm oranı sıfır nokta yetmiş bir. Ee, birin üzerine çıksa iyi, iyi oluyor ama değilim. Favori haritam Dust iki zaten hala öyle. üç bin yedi yüz maçta bin altı yüz galibiyette yüzde kırk dört e, oranında şey. E, favori silahım da S G. Şu anda da e, çok iyi kullanıyorum S G. Yani ama en favori şu anda göstersem arkadaşlar şu anki hesabımda göstereceğim. Onu da ileriki başka bir videoda gösteririm. Onda S G değildir. Büyük tane M dört A bir S yazar burada. Atışım yirmi dört bin atış yapmışım. üç bin isabet, dokuz yüz de beş. Her isabet ölüm sağlamıyor. Son maç istatistikleri. Hmm. sıfır. Takımımın kazandığı azami oyuncu on. E, favorisi A K kırk yedi vuruş beş vuruşla iki leş. İlginç. Çeşitli hasar oranları. Burada performansı falan gözüküyor. Ee, böyle. üç yüz altmış üç E D O toplam. Ee, şimdi bir de şeye bakarım. Başarımlara. Şimdiye kadar aldığım başarımları. Burada e, bir şey söyleyeceğim. Bu yeni güncellemede şu an e, almadığımız başarılar da yanık gözüküyor. O benim dikkatimi dağıtıyor tabii. on yedi taneden dokuzunu yapmışız genel uzmanlıkta. Ee, burada otuz üç taneden on yedi tanesini yapmışız. Şimdi daha iyi tabii. Yeni kazanan olması imkansız. Takım istatistiklerinden yirmi altısını yapmışız. Burada mücadele yeteneklerinden kırkından otuz birini yapmışız. Güzel bir rakam değil. Burada yirmi yedisini yapmışız. Burada neyi yapamadık? Şunu yapamadık herhalde. Bilmiyorum. Bak anla, anlaşılmıyor. Bakın neyi yapmadığınız anlaşılmıyor. Neyse. Şimdi de oyun bırak gidelim. Ee, bir şey deneyeceğim. Bu arada e, arkadaşlarım yok diye bir oturum açarım. Kimler açık?
Şu an e, rekabetçi içinde olmayan bir arkadaşı deneyeceğim. Türk olmasını istiyorum bir de. Ee, şurada rekabetçi girdi. Bunların hepsi rekabetçi de. Okey. Tamam. Yakınlardaki falan katılamıyoruz. Ee, rekabetçi oynayamıyoruz arkadaşlar. Bunu biliyorum. Biraz kas, kasacak. Evet, Watch tarafından yasaklı. Rekabetçi oynayamıyoruz. Başka? Silah yarışı da oynayamıyoruz. Büyük ihtimalle bunların hiçbirini oynayamayacağız. Yaygınlarda. Silah, basit eğlence oynayamayacağız. Basit eğlence D A S iki diyelim. Basit eğlence oynayamayacağız büyük ihtimalle. Bunların hiçbirini oynayamayacağız arkadaşlar. Ee, yine de deneyelim, belki birini oynuyoruzdur. Yıkım oynayabiliyor muyuz? Bunların hepsi Watch korumalıysa zaten ee, bakarım. Ee, yıkım grubu. Enteresan. Bunu da oynayamayacağız diye düşünüyorum. Evet. Oynayabildiğimiz şey, tek şey atölye map'leri herhalde. Arkadaşlarla oynayabiliyor muyuz onu bilmiyorum. Onu e, denemek için şu an arkadaş aradım da çoğu oyunda şu <laughs> diğerinin ismini okumak istemedim arkadaşlar. E, garip yani. İsmini beğenmiyorum. Silah yarışı da denedik. Ölüm maçı denedim. Şu D A S iki to e, yerel topluluk sunucularından ne, ne deniyordu ona ya? Dur. R K'ya girip <laughs> bakacağım. Unuttum bak ona ne dendiğini. Hiçbir oyunu oynayabiliyor, oynayamıyoruz arkadaşlar. Vac banlı hesapta. Şu an onu inceledim. Atölyede bir tane aimbot map'i varmış. Şuna bile giremiyoruz ha. Co-op yazıyor ya. Aynen, buna da girmemiz yasak. Aynen. Şuna bir maç seyredebilirsiniz. Bir de kendi single e, aimbot gibi değişik maplerde oynayabilirsiniz arkadaşlar. E, yani böyle yaygınlardan da hiçbirini yapamazsınız. Bu arada D A S iki neyden çıkarılmıştı onu söyleyeyim. Aktif hizmet grubundan çıkarılmıştı arkadaşlar. O yüzden e, basit eğlencede, silah yarışında yoktu öyle bir şey. Basit eğlence ve ölüm maçlarında hep D A S iki ayrı bir grupmuş gibi gösteriliyor arkadaşlar. Onun sebebi o. Burada şu arkadaşımız Usta Muhafız iki. Ee, kendiniz lobi kurarsınız. Atölyede oynarsınız büyük ihtimalle. Şuna girebiliyoruzdur. En son onu denerim arkadaşlar. Ee, onun dışında silah parkuru değil, botlarla çevrim dışı oynarsınız. Topluluk sunucularında oynayamazsınız. Ee, vac ban, vac ban korumasız topluluk sunucularında oynayabilirsiniz. Arkadaşlarınızla da oyna, oynayamazsınız diye hatırlıyorum. Umarım yanlış hatırlamıyorumdur. Onu denemek için şu an arkadaşım yok. Yani lobi oluşturuluyor falan filan. Bağlantı kesildi. Ee, Ve tekrar denin. Evet, lobi bile oluşturmamıza izin vermiyor. Hmm, başka bir şey yok. Bu, bu kadar arkadaşlar. Videoyu da uzadı farkındayım ama çok da fazla uzatmak istemiyorum. Videodan bu kadar arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi maçlarım bunlar. İndirenlere bakarsak, yani bu yeni maçlarım falan, bunları reka montaj için <laughs> indirdim. Size spoiler veriyorum. Evet, e, şimdi hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Daha fazla bu tarz videoların gelmesi istiyorsanız, yani değişik böyle bilgilendirici ya da eğlenceli videoların gelmesi istiyorsanız takipte kalmayı unutmayın. Ve bay bay.